Zaman zarfları da bu şekilde. Şimdi diğer başlığımıza geçelim. Diğer başlığımız miktar, diğer adı azlık çokluk, diğer adı nicelik zarfları. Miktar zarfları fiillere, fiile benzeyen sözcüklere, sıfatlara, zarflara sorulan ne kadar sorusunun cevabıdır. Hava sıcaklığı bu hafta sekiz derece düştü. Ne kadar düştü? sekiz derece. Soruyu kime sorduk? Fiile. Cevap aldık mı? Evet aldık. O zaman bu ne olur? Miktar zarfı olur. Çok çalıştığından yorgun görünüyordu. Ne kadar çalıştığından? Çok. Burada soruyu kime sorduk? Fiile benzeyen sözcüğe sorduk. Cevap aldık mı? Evet. O zaman çok sözcüğü ne olur? Miktar zarfı olur. Gereksiz şeylere çok fazla takılıyor. Ne kadar takılıyor? Fazla. Buradaki fazla sözcüğü nedir? Zarftır. Ne kadar fazla takılıyor? Çok fazla. O zaman buradaki çok sözcüğü ne olur? Miktar zarfı olur. Soruyu kime sorduk? Zarfa sorduk. Elif'in çok büyük hayalleri var. Ne kadar büyük hayalleri var? Çok büyük. Soruyu kime sorduk? Sıfata sorduk. Cevap aldık mı? Evet, çok. O zaman çok sözcüğü ne olur? Miktar zarfı olur. Bu son iki örneğimizde derecelendirme de yapılmış diyebiliriz. Yer yön zarflarına geçiyoruz şimdi. Yer yön zarfları fiile, fiile benzeyen sözcüklere sorulan nereye sorusunun cevabıdır. Burada en çok kullanmış olduğumuz yer yön zarfları nedir? Yukarı, aşağı, ileri, geri, öte, beri, içeri, dışarı sözcükleridir. Aşağı bakınca korkudan bayıldı. Nereye bakınca? Aşağı bakınca. Soruyu kime sorduk? Fiile benzeyen sözcüğe. Aşağı sözcüğü ne olur burada? Yer yön zarfı olur. Sırayı biraz ileri çek. Nereye çek? İleri çek. Soruyu kime sorduk? Fiile. Cevap var mı? Evet. İleri sözcüğü ne olur? Yer yön zarfı olur. Ancak burada dikkat etmenizi istediğim bir durum söz konusu. Bu nedir? Yer yön zarfları ek almazlar. Dikkat. Ek aldıklarında ise bunlar artık zarf değil isim olurlar. Örnek üzerinden görelim. Yağmur yağınca içeri girdik. Nereye girdik? İçeri. Buradaki içeri sözcüğü ek almış mı? Hayır. O zaman ne olur? Yer yön zarfı olur. Yağmur yağınca içeriye girdik. Nereye girdik? İçeriye. Ancak burada içeriye sözcüğü ismin yönelme hal ekini almış olduğu için burada içeri sözcüğü artık zarf değil isim olarak kabul edeceğiz. Niye? Çünkü zarflar ek almazlar. Son başlığımıza geçiyoruz. Son başlığımız nedir? Soru zarfları. Soru zarfları ne, nasıl, niçin, neden, ne zaman, ne kadar, niye Sorularının cevabı bize soru zarfını verir. Bu sorularımızı kime soracağız? Fiile, fiile benzeyen sözcüklere soracağız. L G S ne zaman olacak? Soruyu kime sorduk? Fiile. Ne zaman sorusu ne olur? Soru zarfı. Sınava nasıl hazırlanıyorsun? Soruyu kime sorduk? Fiile. Nasıl sorusu ne olur? Soru zarfı. Niçin derse geç kaldınız? Soruyu kime sorduk? Fiile. Geç kalmak fiil. O zaman niçin sorusu ne olur? Soru zarfı. Ne konuşup duruyorsunuz dediğimizde soruyu kime sorduk? Fiile benzeyen sözcüğe. O zaman ne sorusu ne olur? Soru zarfı olur. Ancak dikkat etmemiz gereken bir husus söz konusudur. Bu nedir? Ne sorusu eğer neden, niçin anlamlarında kullanılırsa soru zarfı olur. Bu anlamları dışında kullanıldığında soru zarfı olamaz. Yani her ne sorusunu gördüğümüz yere soru zarfı demeyeceğiz. Herkes gitti, sen ne bekliyorsun? Neden bekliyorsun anlamı olduğu için soru zarfı. Ne gün sonuçlar açıklanacak? Soruyu kime sorduk? İsme. O yüzden ne olur? Soru sıfatı olur. Gelirken ne getirelim? Kime sorduk? Fiile. O zaman ne olur? Soru zamiri olur. İsmin yerini tutmuş olduğu için. Yani soru zamirleri ve soru sıfatlarını soru zarflarıyla karıştırmamalıyız. Hangisini beğendin? Sorulardan kaçını cevapladın? Cümlelerinde soru sözcükleri isimlerin yerini tuttuğu için soru zamiri. Elanur kaçıncı sınıfa gidiyor? Nasıl romanları tercih ediyorsunuz? Cümlelerinde ise isimler soru yoluyla belirtildiği için soru sıfatı olur. Soru zarfları da bu şekilde, yani zarflar konusunu bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Size iyi çalışmalar diliyorum.